Hani ben kimse değildim?
O kadar da değil. Zaten anneme yalan söyledim. Burcularda kalacağım dedim. Ay bir an önce uyuyalım da sabah olsun gidelim bu evden. Gerçi nasıl gideceksek? Ay of tamam hadi iyi geceler.
Ya bu yerde çok sertmiş. Kaslarım zedelenecek. Ya hani bu evde fare vardı? Ya kulağımı kemirirlerse?
Ne istiyorsun uyuz, ne istiyorsun?
Efendim duyamıyorum. Fareler kulağımı kemirmiş de sağır oldum.
Tamam. Ağlama gel hadi.
Selam. Ben geldim.
Yavaş be öküz.
İyi de pardon da ne yapayım yani?
Ah! Saçım.
Hay senin saçına.
Efendim?
Hiç. Gül gibi saç. Ne güzel saçların var. Ay.
Üf, kayar mısın biraz lütfen?
Aa, maşallah Toto da Toto'ymuş ha. Yataktan düşecektim yani.
Ayaz sen ne diyorsun ya? Oha! Toto falan.
Üf, tamam hadi hadi.
Aa!
Yoruldum resmen.
Ben de sayende günlük sporumu yaptım.
Yok ya, bu böyle olmayacak. Biz bu yatağa nasıl sığarız? Buldum. Sen dön bakayım sağa. Dön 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 dön. Yan dön. Ha, şöyle dur. Hah. Oldu sanki.
Hem de çok güzel oldu. Yarın çok güzel bir gün olacak. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü yanımda uyanacaksın.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bir rahat uyutmadın ya.
Oo, geç olmuş.
Ayaz. Biz evi geri mi aldık? Ne oluyor?
Henüz değil. Ama alacağız.
Bir dakika, bir dakika. Ayaz. Şu an bu ev bizim evimiz değil. Ve biz yakalanacağız. Kalk, işe mi gittiler? Ne yaptılar? Buradalar mı? Aşağıdalar mı?
Şşt, sessiz ol.
Kapı hala kilitli.
Kimse yok galiba.
Önem Hanım mesaj atmış. on birde burada ol diyor.
Saat kaç?
on kırk. Hadi ya, acele et, gitmemiz lazım. Bir dakika, bir dakika ya, sen ne yapıyorsun? O benim kapım yalnız.
Henüz değil ama olacak. Ya ben sonradan yaptırırım, merak etme. Şu an çıkmamız lazım. Gel. Hadi çabuk.
Gitmişler. Başardık. Dedim sana bu evi geri alacağız diye. Geri kaldı şimdi ev sahibini ikna etmek.
Yazık ya. İnsanlar bizim yüzümüzden evlerinden oldu.
Ya Öykücüm, dedim sana onlar bugün de ev bulur. Burası sizin eviniz. Ayrıca bunları düşünme şimdi. Sonra düşünürsün, geç kalacaksın.
Tamam hadi gidelim.
Hadi.
Önce dedik bir gecelik herhalde. Meğer evden kaçmış. Bildiğin bize taşınıyor yani. Bunları sen gül eğlen diye anlatmıyoruz herhalde değil mi Öykü? Ya, ya Meral teyzeciğim sen de bir şey der misin şuna?
Ne oldu kızım anlamadım.
Oo, annem uyuyor hala.
Anne hakikaten ya. Neyin var senin?
Ne bileyim uykumu alamadım herhalde öyle. Ay ne var? Hep siz mi uyuyacaksınız sofrada? Ben uyuyamaz mıyım? Olmaz mı?
Olur olur uyu.
Ee, siz ne yaptınız dün? He? Ne diyorsun kızım ya? Hiçbir şey anlamadım.
Burcucuğum ya biz acaba ileri seviye dedikodular için yukarı mı çıksak?
Ha.
İzin var mı anneciğim?
Tabii çocuğum nasıl istiyorsanız.
Hadi düş önüme.
Bunların da işleri güçleri dedikodu.
Ay hadi hadi anlat bak meraktan çatlayacağım vallahi. Söyle.
Tamam bunu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Direkt söyleyeceğim. Biz
Siz? Evet. Ayaz'la.
öpüştük.
Yine mi?
Yine mi mi?
<laughs> Kızım yuh ya bayılma numarası. Vallahi nereden geliyor böyle şeyler aklına hayret ediyorum. <laughs>
Hiç komik değil bu.
Ay vallahi bence çok komik. <laughs>
Belki biraz.
Ee şimdi siz bayağı birliktesiniz yani öyle mi?
Yok ya nereden çıkardın? Yok öyle bir şey daha.
Ay Öykü uzattın sen de ha. E daha ne olmasını bekliyorsun acaba? Sizin yaşadıklarınızı vallahi ben Emre ile yaşasaydım çoktan evlenmiştik.
Abartsaydın.
Üf, ne var canım? En azından nişanlanmıştık. Artık bence siz de bunun bir adını koyun. Yoksa adamı kaçıracaksın elinden, bak ben sana söyleyeyim.
Ya tamam.
Ayaz'la çok iyi vakit geçiriyoruz. Birlikteyken çok eğleniyoruz. Falan. Ama ben bir türlü emin olamıyorum Burcu.
Neden emin olamıyorsun ki?
Yani biz Ayaz'la nasıl oluruz ki?
<laughs> Siz çoktan olmuşsunuz da okey'e dönüyorsunuz. <laughs>
Burcu dinleyecek misin beni?
Tamam tamam sustum.
Yani tamam, Ayaz aklıma geliyor. Rüyamda da gördüm. Hatta içimden bir ses şu an kapı çalsa ve Ayaz yine beni karga tulumba götürse diyor. Ama sonra bir ses dur, o kadar emin olma diyor.
Hmm. Bunu anlamanın tek yolu var.
Neymiş o?
Çıkacaksınız.
Ya Burcu saçmalama. Çocuk muyuz biz? Zaten çıkıp duruyoruz.
Ya öyle değil. Bu sefer gerçek bir randevu olacak. Yani ilk defa o gözle bakacaksın Ayaz'a. Yani böyle sevgili gibi tartacaksın. Anladın mı?
Yani Ayaz ne der ki?
Bak. Ona sabır testi uygulayıp sana ne kadar değer verip vermediğini göreceğiz. Aynı zamanda da küçük tatlı bir intikam olacak bu. <laughs> Yani ne bileyim seni o kadar oto tamircilerine, kahvelere götürdü değil mi? Şimdi sıra sende. Eğer bu testi geçerse seninle güzel bir akşam yemeği kazanacak. Ne diyorsun?
Anlatsana sen şu planın detaylarını.
Bak şimdi.
Aşkım. Ne yaptın sen ya? İşte bu ya. Ama bak bana bunları çok yapma. Sonra alışırım ha. Hep isterim.
Şımarma İlker'cim. O bugüne özel bir şey. Kampa giriyoruz.
Ne oluyor ya?
Kahvaltını yap. Gücünü topla. Bütün hafta sonunu bu odada geçireceğiz İlker'cim. Hadi başlayalım.
Neye başlıyoruz?
Çocuk yapma olimpiyatlarına.
Alo.
Tembelsin ya sen, çok tembelsin. Saat kaç oldu?
Ya on dakika daha.
Hani sen her sabah kalkıp spor yapıyordun? Hep bana havan değil mi?
Hı, geldin düzenimi bozdun işte. Yoksa kalkardım. Hep senin yüzünden.
Hiç suçu bana atma. Ben kalktım, kahvaltımı bile ettim.
Ya Öykü, gerçekten çok uykum var.
Peki o zaman sadede geliyorum. Şöyle ki... Ya kızım söylesene hadi.
Burcu mu orada?
Yo nereden çıktı canım, ne burcusu?
Öykü. Ya beni uyandırmanın sebebini öğrenebilir miyim?
Ayaz.
Efendim?
Benimle çıkar mısın?
Ne?
Ne? Ne? Yani çıkar mısın dersem... E, öyle çıkar mısın değil o ya. Şey... Böyle ilk akşam yemeği. Randevu gibi.
Ee, randevu?
Ne randevusu Ayaz ya? Saçmalama. Kim söyledi sana randevu diye? Bu şey gibi. Ya benim karnım acıktı da biz yemek yiyelim birlikte. Ne diyor?
Tamam. Çıkma teklifini kabul ediyorum. Akşama alırım seni.
Ne vuruyorsun?
Efendim?
Ee, efendim? Aman yok bir şey ya. Yalnız akşam olmaz. Şimdi hemen gelmen lazım. İşlerimiz var.
Ne işiymiş onlar?
Gelince görürsün. Şimdi hazırlan, gelemem bana.
Peki, öyle olsun o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Burcu'ya selamlar.
Tamam söylerim, bay bay. Ayaz sana selam söyledi.
Biliyorum, duydum. Ama Burcu burada yok demişti.
Ay ben öyle demiştim değil mi? Hiç kafa kalmadı bende.
Kalmadı kalmadı belli.
Halacığın uyudu çok şükür. Çilek getirdim sana, yesene, çok tatlı.
İstemez.
Bak dünya yakışıklı. Meyve yemezsen vitaminsiz kalırsın. Vitaminsiz kalırsan ne olur? Hasta olursun. Hasta olduktan sonra hii, düştün mü hastane köşelerine? Bu kansız kız da bakamaz sana. Vallahi hastane köşelerinde perişan olursun.
Komik değil Öykü.
Aman halana laf söyletme zaten.
Mesele halam değil.
Anlamadım.
Anlatayım o zaman. Babam yok. Dedenler yok. E halam da yattı. Ya biraz kendin olsana. Ya, ya da git odana çekil, bol bol zamanını kullanırsın. Hani bugün benden istemiştin ya.
Işığı kapatmayı unutma. Ah! Ya görmüyor musun? İnsan yatıyor burada.
Allah Allah. Ben de koca bir tripli hayvan yatıyor sanmıştım. Çok pardon canım.
Bir dakika, sen tripli hayvan mı dedin bana? Ben tripli miyim?
Nasıl ya? Sen şimdi hayvana takılmadın da tripliye mi takıldın?
Tamam, doğru söylüyorsun. Tripliyim. Ama bu tamamen senin dengesizliğin yüzünden oluyor, biliyorsun değil mi?
Ne alakası var canım? Allah Allah. Ne dengesizliğimi gördün sen benim?
Uykun yoksa sayayım.
Var canım, sayma.
Dün başka bir öykü, canım cicim aşkım. Bugün kaşlar çatılmış, yok içimde bir kuşku var, zaman istiyorum. Yarın kalktığında ruh halin nasıl olacak acaba? Dengesizlik değil mi bu şimdi?
Alt tarafı zaman istedik ya, ne var bunda?
Çok şey istiyorsun Öykü. Zaman. Biz... Ya of tamam, neyse kapatalım konuyu, yatalım.
Dur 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 dur, hayır uyumuyoruz. Biz derken ne demek istedin? Aç bakayım sen biraz.
Tamam. Açayım konuyu.
Ee, yalnız böyle üstüme gelmezsen, uzaktan açarsan.
Biz neden evlenemiyoruz Öykü? Ha? Neden şu yatakta yan yana yatamıyoruz? Neden sabahları birlikte uyanamıyoruz?
Zaman dedik ya ya.
Zaman, zaman, zaman. Seni öpeceğimi zannettin değil mi?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Araya zaman koyuyorum. Sen bana eskisi gibi bakana kadar seni öpmeyeceğim. Şimdi sana iyi geceler. İyi uykular canım.
Nerede bu ya? Her şey burada, o mektup nerede? Ayaz'ın eline geçmeden bulmam lazım onu. Yok canım ya. Ya geçse ne olacak ki, ne olabilir? Zaten Ayaz biliyor, onların hepsi çocukçaydı. Artık öyle bir şey hissetmiyorum.
Öykü. Kızım, Ayaz aradı şimdi. E akşam o seni istemeye gelecekmiş.
Yok artık. Daha neler, bu akşam mı? Olmaz. Olmaz, niye olmaz? Çünkü ben o mektubu bulmadan Ayaz buraya gelemez. Bu evden içeri giremez. Nerede bu mektup anne ya? Bulmam lazım. Efendim Ayaz?
Aşağıdayım, hemen gel.
Ha tamam peki. Ayaz gelmiş. Niye geldi ki bu şimdi ya aşağıya?
E ne bileyim ben kızım.
Annemle konuşmuşsunuz. Akşam
Ben gidiyorum. Köpeği götürmeyeceğim. Senin yanında daha mutlu olur.
nereye gidiyorsun ki? Hani akşam beni istemeye gelecektiniz.
Günde üç öğün yemek yiyor. Bir yaşından sonra bir öğüne düşecektir. Küçük olduğu için sık sık tuvalete gidiyor. Büyüyünce üç kez götürmen yeterli.
Sen niye bunları bana anlatıyorsun? Büyüyünce yanında olmayacak mısın?
Aşıları tamamlandı. Yılda bir kez yapılacaklar var, o kadar.
Ayaz bana cevap verir misin lütfen? Sen niye böyle dönmeyecekmiş gibi konuşuyorsun?
Dönmeyeceğim çünkü.
Mektup okudun değil mi? O yüzden böyle saçma sapan konuşuyorsun. Ayaz, sana yemin ediyorum. O yazılanların kırıntısı bile kalmadı benim içimde. Ben sana aşığım. Bir tek sana.
Hoşça kal Öykü.
Burada bekle, geleceğim, tamam? Ayaz dur, gidemezsin. Ben sana aşığım diyorum, duymuyor musun?
Bırak beni Öykü.
Sen nereye gidiyorsan ben de geleceğim o zaman.
İn arabadan.
İnmeyeceğim. Ne oluyor ya? Ne çabuk akşam oldu. Ayaz ne olur yüzüme bak ya. Senin hiç çocukluk aşkın olmadı mı?
Olmadı. Ben kimseye böyle bir mektup da yazmadım.
Tamam ben yazdım. İnkar etmiyorum. Ya ama o mektubu yazan kişiyle şu an karşında duran Öykü aynı kişi değil. Ya şu an karşında oturan Öykü seni seviyor. Sensiz yaşayamaz. Ya sen onu bırakıp gidersen nefes alamaz.
Öykü, ben olacakları görüyorum. Mete senin etrafında dolaşacak. Eninde sonunda senin kafanı karıştıracak. Sen de o geçti dediğin duyguları tekrar hatırlayacaksın.
Hayır olmayacak bunlar.
Olacak.
Ya biz izin vermezsek olmaz. Ya Ayaz yavaşla biraz, çok hızlı gidiyorsun.
Öykü, ben yoruldum. Seni kazanmak için savaşmaktan yoruldum. Önüme çıkan engelleri atlatmaktan yoruldum.
Ya seni seviyorum diyorum. Bu sana güç vermiyor mu? Seni seviyorum diyorum.
Öykü? Öykü iyi misin? Öykü! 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 Öykü konuş benimle. Öykü gözlerini aç. Öykü! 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 Aşkım dayan. Dayan, kurtaracağım seni. Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Öykü! Öykü! Öykü aç gözlerini Öykü! Öykü aç gözlerini. Öykü! Yardım edin!
Öykü, kabus görüyorsun çocuğum, uyan.
İyi misin?
Çok şükür. Çok şükür rüyaymış.
Aynı rüya mı?
Evet. Evet. Mete, Mete benden boşanmayı kabul etmiyordu. Ayaz sonra ona yumruk atıyordu. Sonra, sonra da o korkunç kaza.
Geçti anneciğim. Boşandınız siz. Her şey yoluna girdi. Mete ile Ayaz'ın arası da gayet iyi. Anneciğim sen niye bu kadar takıyorsun? Ha? Sürekli aynı rüyayı görüyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.